Merhabalar, ben Asım Atmacaoğlu. Giresun Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Makine Elemanları 1 dersi Cıvata bağlantı ödevini bugün sizlere yapacağım. Öncelikle sunumun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Cıvata somun bağlantıları, yükleme durumları, hareket vidaları, cıvata bağlantılarında tasarım önerileri, cıvata bağlantılarının emniyete alınması gibi birçok irili ufaklı konulardan bahsetmek istiyorum. Cıvata bağlantılarına geçmeden önce neden bunları kullandığımız hakkında bilgiler vereceğim. Yani avantajlar ve dezavantajlardan bahsedeceğim. Avantajları çözülüp tekrardan takılabilmeleri, basit ve kolay montaj olmaları, bağlantı yerinin hızlı bir şekilde hazırlanması, oldukça büyük yük taşıması, yani boyutuna göre büyük yükleri taşıyabilme kabiliyeti, çeşitli alanlarda ve yerlerde kullanılması. Dezavantajları ise sürtünme kaybından ötürü sıkma momenti ve kuvvetlerinin az olması, eğilme zorlanmasına karşı dirençlerinin zayıf olması, yüksek sıcaklıklarda yani 250 derecenin üzerinde mukavemet değerlerinin düşmesi, çevreye göre korozyon ihtimalinin fazla olması. Tanımlar kısmından bilmemiz gereken belli başlı kavramlar var. İşte cıvata nedir, somun nedir, hatve, helis açısı, helis yönü, ağız sayısı ve vida profilleri gibi bilmemiz gerekenlerden bahsedeceğim. Öncelikle cıvata ve somun nedirden başlayalım. Helis eğrisi silindirin dış tarafına açılırsa biz buna cıvata diyoruz. Ama içi boş bir silindirin içine bu helis eğrisi açılırsa da buna da somun diyoruz. Peki hatve nedir? Yani eski adıyla hatve, şimdi kullandığımız tabirle adım. Bölüm üzerine bir diş kalınlığı ile diş boşluğunun toplamıdır. Cıvata bir tur döndüğünde bu hatve kadar, yani adım kadar ilerleme yapacaktır. Helis açısı adımla orantılıdır. Adım arttıkça veya azaldıkça helis açısı vidada değişiklik gösterecektir. Helis yönü iki şekildedir. Sağ helis ve sol helis olarak ikiye ayrılır. Sağ helis genel globalde kullanılan bir helis yönüdür. Sol helisi genelde İngilizler ve Amerikalılar kullanılır. Bunun nedeni birçok faktörü vardır ama genel nedeni toplam makine titreşimlerinin sağ veya sol olma şeklinden kaynaklanan bir durumda ikisinden birisi seçilir. Peki ağız sayısı nedir? Ağız sayısı silindir üzerine aynı eğimde fakat farklı başlangıç noktalarından birden çok helis eğrisi sarılırsa buna çok ağızlı vidalar meydana getirir. 2 ağız, 3 ağız ve 8 ağıza kadar bu ilerler. Yüksek ağız sayıları, yani 7-8 diyebileceğimiz yüksek ağız sayıları genelde sonsuz dişilerde kullanılır. Vida ağız sayısının çok olması verimliliği yükselttiği gibi büyük hızları küçük hızlara çevirir. Peki bunun dezavantajı nedir? Vidanın bütün ağızları çarkın her dişlisiyle sürekli sürtündüğünden daha çabuk bir ısınma ve aşınma meydana getirecektir. Vida profilleri. Makine imalatında en çok tepe açısı 60 derece olan metrik vidalar kullanılmaktadır. Metrik vidalar normal ve ince diş olarak ikiye ayırabiliriz. Metrik vidaların adımı milimetre cinsinden belirtilir. Vidanın elemanları adıma göre hesaplanır ve metrik vida ölçüsü diş üstü çapına göre verilir. Yani metrik 10, metrik 8 dış çapa göre bunu ad veriyoruz.
İkinci olarak Whitworth vidalar. Whitworth vidalar diş açısı 55 derece olan vidalardır. Genelde İngilizler ve Amerikalılar kullanılır. Daha boşluksuz çalışır. Kare vidalar daha çok kuvvet ileten vidalardır. Tek ağızlı olarak yapıldığı gibi çok ağızlı da yapılmaktadır. Trapez vidalar. Trapez vidaların diş biçimi şekilde görüldüğü gibi kesik üçgen şeklindedir. Bu yüzden vida ve somun dişleri birbirine boşluksuz olarak kavrar. Bu özellikten dolayı trapez vidalar genelde hareket vidası olarak kullanılır. Trapez vidalar hareket vidası olarak preslerde, krikolarda, vanalarda, torna ve freze tezgahlarında, tablo ve konsol millerinde kullanılır. Testere tipli vidalar. Diş açısı 33 derece ve diş profili testere dişleri profiline benzeyen asimetrik kesitli vidalardır. Tek yönlü aşırı yüklemelerde kullanılır. Yuvarlak vidalar, tepe açısı 30 derece olan ikizkenar üçgen diş dibi ve diş tepesi yuvarlatılmış vidalardır. Keskin kenarlı olmadıklarından dolayı gereksiz maddeler, toz, kum ve pastan daha az zarar görür. Bu nedenle kirli su vanalarında, düzgünlük gerektirmeyen ampullerde ve plastik veya cam gibi kırılma tehlikesi olan yerlerde kullanılır. Pet şişelerde kullanılan vida tipi yuvarlak vidadır. Cıvata ve somun bağlantıları, çözülebilen bağlama elemanlarının en sık rastlanan şekli cıvata bağlantılarıdır. Kullanımına göre cıvatalar bağlama, hareket, ayar, kapama, ölçü ve gergi cıvatası olarak adlandırılır. Burada 3 tanesinden bahsetmek istiyorum. Birincisi, somunun ayrı bir parça olduğu kabul edilerek parçalara boydan boya cıvata mili rahat geçeceği deliğin açılıp cıvatanın yerleştirilip somunun arkadan sıkılması şeklinde kullanılır. İkincisi, birinci parçaya boydan boya delik delinip ikinci parçaya kör delik delinerek içine vida açılarak cıvatanın o şekilde kavratılmasıdır. Üçüncü olarak da saplama kullanılması. İkincisinin aynısıdır ama burada cıvata yerine saplama kullanıyoruz. Baş tarafından da bir somun sıkıştırması yapıyoruz. Günümüzde birçok cıvata çeşidi vardır. Özel olarak üretilmiş ve ürettirebileceğiniz cıvata türleri de bulunmaktadır. Burada hepsini tek tek açıklamak istemiyorum. Sadece burada göstermek istiyorum neler olabileceğini. Somun da keza cıvata gibi gene birçok çeşidi vardır. Gene özel de ürettirebilirsiniz. Burada hepsini tek tek saymak zaman kaybı olacağını düşünüyorum. Diğer bir konu da cıvata ve somun malzemeleri. Cıvata malzemeleri genelde yüksek esnekliğe sahip çeliklerden kullanılır. Bunları üçe ayırabiliriz. Düşük, orta, yüksek karbonlu çelikler olmak üzere. Burada tablo haline getirdim ben zaten bunları. 5.8'e kadar olanlara düşük, 12.9'a kadar olanlara orta, 12.9'un üzerinde ise yüksek karbon çelikler kullanılıyor. Burada da gösterim şekillerinden bahsetmek istiyorum. Üst tarafta bulunan şekiller İngilizler ve Amerikalılar tarafından inç cinsinden üretilmiş cıvataların şekilleridir. Birincisi, yani sol taraftaki düşük karbonlu 2 grade diye adlandırılıyor. Metrik cinsten söylemek gerekirse 5.8'e tekabül ediyor. Ortadaki bulunan orta karbonlu 5 grade tekabül ediyor.
Bu da bizde yaklaşık 8.8'e tekabül ediyor. Sağ tarafta olan da yüksek karbonlu 8 grade diye adlandırılıyoruz. Bunun da bizdeki karşılığı, yani metrik karşılığı 10.9'dur. Alt tarafta bulunan ise zaten genelde görmüş olabileceğiniz adlandırma şekilleridir. 8, 8, 19. Peki bunlar ne anlama geliyor? 8, 8, 19, 10'a 9, 12'ye 9'lar, 6'ya 6'lar ne demek oluyor? Bunlar mukavemet değerleridir. Çekme ve akma mukavemetini gösterir bize. Örneğin 10.9'u yazan bir civatanın mukavemet değerini hesaplamak istersek ilk sayımız yani 10'umuz, 10'un 100 katını alırsak bu bizim çekme mukavemetimizi gösteriyor. İki sayının da yani 10 çarpı 9 yaparsak, bir de bunu 10 ile çarparsak bu da bizim akma mukavemetimizi gösteriyor. Civatalar kullanıldıkları yere göre ön germeli ya da ön germesiz olarak montaj edilirler. Peki ön yüklemesiz yani ön germesiz civatalar nasıl oluyor? Somun hiç sıkılmaz veya temas yüzeyine oturuncaya kadar sıkılır. Bunlar genelde taşıma civatasıdır. Diğer yükleme durumu olan ön yüklemeli yani ön gerilmeli civata bağlantılarında ise nasıl gerçekleştiriliyor? Civata ekseni boyunca sıkmadan dolayı ortaya çıkan bir F ön kuvveti vardır. Bu F ön kuvveti civata somun dişleri üzerine etki eder. Yani civataya bir döndürme momenti uyguluyoruz. Ve bu momentten kaynaklanan bir elimizde kuvvet ortaya çıkıyor. Yani civata daha işlevi gerçekleştirmeden, yani makine çalışmadan civatanın üzerine bir kuvvet daha eklemiş oluyoruz. Otoblokaj yani kendiliğinden çözülmeme şartı. Civatalar eksenel bir yük etkisi altında kalırlar. Bu eksenel yükün oluşturduğu çevresel kuvvet civatayı döndürmeye zorlar ve bu şekilde civata bağlantısını gevşetir. Yüzeyler arasındaki sürtünme açısı rho üzeri ile helis açısı alfa arasındaki ilişkiye bağlı olarak vidanın kendiliğinden gevşeyip gevşemeyeceği belli olur. Eğer sürtünme açısı helis açısından büyükse vida eksenel kuvvet etkisi altında gevşemez ve buna da biz otoblokaj diyoruz. Burada da göreceğiniz üzere otoblokajın denklemi yazıyor. Çekme kuvveti eşittir F ön kuvveti çarpı D2. Buradaki D2 kullanacağınız vidanın tablolarından bulabileceğiniz bir değer. Bölü 2 çarpı tanjant değeri. Bu değer sıfırdan küçük olmak zorunda. Ön yüklemesiz civata hesaplarından bahsetmek istiyorum. Birinci olarak çeki gerilmesinden bahsedeceğiz. Çeki gerilmesi F bölü A1'dir. Buradaki A1 dediğim gibi kullanacağınız vidanın tablolarından bulabileceğiniz bir değerdir. Zaten ona bağlı olarak da D1'in karesini almanız gerekecektir. Kesme gerilmesi ise A0'dır. Yine bunu vida profillerinden bulabilirsiniz. Yüzey basıncı da değişen tek şey burada AP dediğimiz vidanın yüzeyini hesaplıyoruz. Yüzey alanını hesapladıktan sonra buradaki Z değeri ne kadar içeri girdiğini hesabıdır. Yani Z kaç milimetre içeri gireceğini hesabıdır.
Burada 3 tane gerilmenin formülü vermiş oldum size. Ön yüklemeli cıvata hesaplarından bahsetmek istiyorum. Çeki ve kesme gerilmeleri aynı iken bunun haricinde bir de eşdeğer gerilme hesabı yapmamız gerekiyor. Peki bu eşdeğer gerilme nedir? Maksimum biçim değiştirme enerji hipotezidir. Yani diğer adıyla von Mises'tir. Ayrıca bunların dışında yapmamız gereken hesaplar ise dişlerin kesilmesi ve yüzey basınç kontrolleri yapılmak zorundadır. Bir diğeri hareket vidaları. Hareket vidalarından bahsedecek olursak bir dönme hareketinin doğrusal bir harekete çevrilmesi veya ileri geri bir hareketin dönme hareketine çevrilmesinde kullanılır. Genelde takım tezgahlarında kullanılır. Birleştirme cıvatalarına göre daha büyük yük ve aşınmalara maruz kaldıkları için üçgen profiller yerine daha sürtünme oluşturan trapez vidalar tercih edilir bu hareket vidalarında. Vidalı millerde hareket iletimi iki şekilde olur. Rulman yataklamalı ve rulman yataklamasız şeklinde oluyor. Rulman yataklamanın amacı sürtünmeleri azaltmaktır, rigidlik sağlamaktır ve hassasiyeti arttırmaktır. Cıvata bağlantılarında emniyet konusu. Birçok emniyet şekli var. Ben burada birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. A'da görmüş olduğumuz üzere taşlı somun kullanabiliyoruz. B'de kulaklı rondela kullanabiliyoruz. D'de iki cıvata arasına bir tel çekebiliyoruz. F ve G'de görmüş olacağımız üzere çeşitli yaylı rondela kullanabiliyoruz. Çift kontra somun atabiliyoruz. Bu tür emniyetlerin dışında daha küçük vidalarda veya girinti içinde bulunan vidalarda kullanılan bir yöntem var. Bu da sıvı yapıştırıcı uygulaması. Bunlara anaerobik yapıştırıcılar diyoruz. Somun ve cıvata arasındaki sıvı aerobik esaslı yapıştırıcılar kullanılarak da bu sökülmeye karşı emniyet alınabilir. Üzerine yapıştırıcı uygulanmış cıvata gövde üzerine sıkıldığı zaman oksijen ile teması kesildiğinden dolayı kimyasal bir reaksiyon başlayacaktır. Belirli bir süre katılaşan bu yapıştırıcı çözülmeyi engellemektedir. Bu cıvataların üzerinde kuru bir kaplamanın içinde mikrokapsüller vardır. Montaj esnasında zorlamadan kaynaklı bu mikrokapsüller kırılır, aktif yapıştırıcı açığa çıkar ve sıvı anaerobik ürünlere benzer bir şekilde sertleşirler. Ve bu sertleşme sayesinde de bir daha çözülme şansı kalmıyor. Cıvata bağlantılarında tasarım önerileri. Bu duruma iki örnek vermek istiyorum. Öncelikle bir A'da görmüş olduğunuz üzere cıvata kısa tutulmuştur. Bu kısa tutulma sonucu gerilme yığılması oluşacaktır. Bunu engellemek için iki şekilde yol izleyebiliriz. B'de görmüş olduğunuz üzere cıvatanın ya boyunu uzatacağız. C'de de görmüş olduğunuz üzere ya da cıvatanın alt kısmına, bitiş kısmına bir boşluk açacağız. Bu boşluk sayesinde gerilmeleri bertaraf edebiliriz. İkinci bir örnek olarak cıvata dişinin bittiği yer ile birleştirilen parçaların birleşme yüzeyi aynı hizada olmamalıdır. Bundan kurtulmak için ya cıvatanın dişlerini biraz daha uzatacağız ya da özel cıvatalar kullanacağız. Buraya faturalı cıvata atabiliriz. Burada ilave eğilme gerilmesinden bahsedeceğim. Başta da belirttiğim gibi cıvataların eğilme gerilmeleri çok azdır. Eğilme mukavemetleri çok azdır.
Eğilme tarafında çok kırılgan olabiliyorlar. Burada A tarafında görmüş olduğunuz üzere bir eğilme gerilmesi oluşturacağız. Parçanın geometrik şeklinden dolayı. Bu hiç uygun değildir. Bunu engellemek için tasarımlarımızda cıvata bağlantılarının olduğu yerlerde eğim değil de genelde düzlük, yani ki parça arası paralellik uygulanırsak cıvataların eğilme gerilmelerini azaltmış oluruz. Bu da bize ilerleyen süreçlerde maddiyattan kurtaracaktır. Çünkü ilerleyen süreçte bu cıvatalar eğilme momentlerine üstesinden gelemeyeceği için kırılma ve gevşeme durumu gösterebilecektir. Hem montaj kısmının daha kolay olabilmesi hem de gerilmelerden kurtulmak için bu tasarımların yapılması gerekiyor. Yoksa duruma göre çentik etkisi oluşturulabilir. Örnek verecek olursak burada montaja uygun bir parçanın üretilmesi. İkinci olarak diş çektikten sonra dişin arka tarafına, yani bitiş tarafına diyebiliriz, buraya bir fatura uygulamasının yapılması. Son olarak ise istenilen diş derinliğinden biraz daha derin deliklerin delinmesi bu anlatmış olduğum çentik etkisi gibi olaylardan kurtulmamızı sağlayacaktır. Burada ise kendi kendine yardım prensibiyle montajın ve tasarımın oluşturulması, cıvata ve somunun zorlanmasını azaltacak ve elemanların hasara uğramamasını sağlayacak şekilde önlemler alınmaktadır. Burada gördüğünüz gibi cıvatanın üzerine gelen gerilmeleri azaltmak için birleştirmeli montaj işlemi gerçekleştirilmiştir. Parça ve flanş bağlantılarında kuvvet ve gerilme dağılımını iyileştirmek için belli başlı cıvata bağlantıları kullanılabilir. Bunlar cıvata somun olabilir, saplama tarzı kullanabiliriz veya sadece cıvata olarak kullanabilirken burada esnek cıvata kullanılmış. Burada ise esnek cıvatanın dahilinde bir de araya flanş atılmış, bir parça daha koyulmuş ve son olarak da imbus kafalı bir, yani silindirik gömme başlı cıvata kullanılarak tasarımlar değişiklik gösterebilir. Son olarak montaj ve kullanılabilirlik. Yüksek kalitede cıvata kullanılarak cıvatanın ve flanşın boyutları küçültebilir. Örnek olarak metrik 16 4.6 yerine metrik 10 8.8 kalitede cıvata kullanılabilir. Diğer bir kısım ise montaj ve demontaj sırasında cıvata ve somunun kolay sökülüp takılabileceği şekilde tasarımlar yapılmalıdır. Bunlar önemli kısımlardır. Bu sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için ve sabrınız için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim, iyi çalışmalar.